Herkese merhabalar sevgili dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bayağı bir ara verdik arkadaşlar. Yine tekrardan sizlerle beraberiz. Şimdi bugün güzel hisselerim var. Anlatacağım çok güzel hisseler var arkadaşlar. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan biz burada sadece arkadaşlar size yol gösteririz. Yani bilgi veririz. Siz de kendiniz araştırıp öyle karar verin. Yani bir kritik bir şey yaparken, bir hisse alırken kendiniz de araştırın. Yani biz burada verdik de hisseye girmeyin arkadaşlar. Evet, burada yasal uyarıda yaptık. Hemen geçiyoruz arkadaşlar. Hemen ilk hissemizden başlıyoruz arkadaşlar. İlk hissemiz benim beğendiğim Doğuş Otomotiv. Şimdi arkadaşlar Doğuş Otomotiv'e baktığımız zaman belirgin bir düzelmeler var Doğuş Otomotiv'de. Baktığımızda çeyrek satışları olsun. Güzel, bakın 7 milyar 400, 6 milyar 200'den 7 milyar 400'e çıkarmış. Son çeyrekte baktığınız zaman brüt karını güzel yükseltmiş ama bu tabii çok net karı, esas faaliyet karı 1 milyar 200'den 885'e düşürmüş. Bu biz önerdiğimiz şey değil ama ödenmiş sermayesi bakın 220 milyon, hemen hemen ödenmiş sermayesini 4 katı arkadaşlar. Güzel bir getirisi var. Bakın fiil dolaşımı %14, hisse başına kar 7.70, PD'si çok uygun arkadaşlar. 2.60 sektöre göre çok uygun PD'si. FAVÖK fiyat kazanç oranında 3.45, yani 3.5 senede kendini amorti ediyor. Baktığımız zaman brüt kar marjında %12'den 2021'in ilk çeyreğin %12'den %12.77'ye çıkarmış. Bakın burada çok oynamamış ama bunun biraz daha yukarılara çıkması lazım. FAVÖK'ünü %9'dan %10'a ve net kar marjında %6'dan biraz düşmüş. Şimdi baktığımız zaman benim beğendiğim oran bunda aslında cari oranı yukarı çıkarması ve kaldıracını bakın %73'ten %67'ye alta düşürmesi. Ve baktığımız zaman öz sermaye karlılığının da bakın en çok sevdiğimiz nokta bu arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Öz sermaye karlılığını yüzde bakın kaçtan? %25'ten 2020'nin 6. ayda bakın bir senede %83'e kadar çıkarmış. Yani bir senede %60 oranında bir artış var. Yani Doğaç'ta muazzam bir artış var. Ben de onun için yapmak istedim yani. Bunu herkesle paylaşmak istedim. Şimdi karnesine baktığımız zaman Doğaç'ın karlılık 6'da 4, büyüme 6'da 6 ve borçluluk 6'da 3. Zaten büyüme olan bir şirkette borçluluk olur. Bilançosuna baktığımız zaman benim diğer ilgimi çeken konulardan bir tanesi de arkadaşlar. Bilançosuna baktığımız zaman nakit benzerlerine baktığımız zaman nakit benzerlerinde nakit akışlarında yani güzel bir büyüme var. Bakın geçen sene nakit benzeri bakın 2006'da 434 milyondan bu sene 1 milyar 241 milyona çıkarmış. Yani hatta bakın 2021 ilk bilançosu 500 milyonmuş. İki katına çıkarmış. Yani buradaki beni cezbeden olay bu. Nakit benzerleri. Duran varlıklarını zaten ufak ufak yükseltiyor. Duran varlıkları pek şey değil. Ama dediğim gibi son bilanço da güzel geldi. Bu bilançolar devam ettiği sürece Doğuş Otomotiv'de Doğuş Otomotiv çok güzel yerlere gelecektir arkadaşlar. Tekniğin temeline baktı. Temeli güzel Doğuş Otomotiv. Beğeniyoruz. Bir de tekniğine bakalım. Teknikte bize ne diyor Doğuş Otomotiv? Tekniğine de bir bakalım. Şimdi tekniğine de baktığımız zaman şimdi ben şu anda şurada zaten al vermiş 25 liradan beri 26 Ağustos'tan beri çıkışta. Bakın burada biraz düzeltmeler yapmış. Tekrardan yükselişe geçmiş. Şimdi biz bunu indikatörlerde bir bakalım. Zaten şu anda teknik olarak da al veriyor. Hatta güçlü alda baktığınız zaman. Şimdi 100 günlük 200 günlük ortalamalara bakalım. Şimdi 100 günlük 200 günlük ortalama baktığımız zaman bakın 100 günlüğün 200 günlüğün bayağı üstünde. Şurada hatta 20 günlüğünde hemen hemen 29.10 olarak görünüyor. Ve hepsinin üstünde. Yani bunlar güzel. Şu anda baktığımız zaman 100 günlüğünde üstünde. Hemen hacmine bakalım. İşlem hacmine ve MACD'ye bakalım. MACD bize ne diyor? MACD de bize al diyor. Şu anda güzel çıkışta MACD bakın mavi yukarıyı kesmiş. Yukarı doğru gidiyor. Ve baktığınız zaman hacimleri de güzelce artmaya başlamış. Şimdi bu hissemizde şöyle bir formasyon da var. Şu anda bu indikatörlerin hepsi al gösteriyor. Diğer formasyona bakalım hemen. Şimdi şurada bakın en son 40 lirayı görmüş bu hisse. Ne zaman görmüş? 14-24 Şubat'ta görmüş. Ve burada güzel bir çanak formasyonu benim gözüme çarptı arkadaşlar. Yani burada 40 lirayı üstüne de atabilir. Yani şu anda yani hemen olmaz, hemen olur demiyorum arkadaşlar. Kesinlikle bak hemen olur demiyorum. Ama bu gidişat şuradaki destek 29 lira desteğin altına gelmediği sürece, 29.14'ün altına gelmediği sürece ben Doğuş Otomotiv'in hızlı bir şekilde 40 liraları geçeceğini düşünüyorum. Yani şöyle Tofaş'taki benzer olay olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Tofaş gibi güçlü bir şirket yani Doğuş Otomotiv'de. Dediğim gibi ileride çok güzel yerlere gelecek. İkinci hissemde arkadaşlar benim Bunu da beğendiğim, finansallarını beğendiğim bir hisse. Cemtaş. Bayağıdır yerinde sayıyor. Baktığınız zaman şuradaki güzel yükselişler, bakın bilançolardaki güzel artışlar hala da hisseye yansımadı. Baktığınız zaman dönem varlıklarını yükseltmiş 536 milyondan 558 milyona, duran varlıklarını 198 milyondan 219 milyona ve öz kaynaklarını 600 milyondan 665 milyona yükseltmiş. Baktığımız zaman PDD'de çok uygun. Sektöre göre çok uygun. Fiili dolaşım bizim beğendiğimiz fiili dolaşım 140 noktada, yani 141 diyelim. %41. Ödenmiş sermayesi 100 milyon. Yani ödenmiş sermayesinin net karı ödenmiş sermayesinin biraz altında kalmış ama bunları tabii 91 milyon kar getirmiş. Esas faaliyet karı 126 milyondan 91 milyon düşmüş. Ama benim ilgimi çeken burada brüt kar marjı %20'den %28'e, FAVÖ %16'dan %23'e ve net kar marjı %11'den %18'e. Yani tabii bu %18 yine az. Bunu daha da yukarılara çıkarması lazım. Ve beğendiğimiz bir sistemde bunda cari oranını yukarı çıkarmış. Bakın %4'ten 4.92'den 5.93'e çıkarmış ve kaldıracını aşağı indirmiş. Bu güzel. Ve sistematik bir şekilde bakın geçen sene %11 olan öz sermaye karlarını %32'ye kadar çıkarmış. Yani Cemtaş'ta şu anda sıkıntı yok arkadaşlar. Yani hisse niye düşüyor? Düşsün arkadaşlar. Şimdi karnesine de bakalım. Karnesine baktığım zaman karlılık 6.6, büyüme 6.6, borçluluk 6.6. Mükemmel bir karnesi var. Yani tekniğin temelinde hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Bakalım dönem varlıklarını her bilançoda yükseltmiş. Bu güzel. Nakit akışları güzel. Baktığınız zaman duran varlıkları her bilançoda arttırmış. Yani sıkıntı yok. Cemtaş'ta sıkıntı yok arkadaşlar. Yani yukarıdan alan arkadaşlara bakalım. Şimdi tekniğine bakalım. Teknik bize ne verecek? Şimdi tekniğine baktığımız zaman bakın ben burada bir çalışma yapmışız bununla ilgili. Buradan bakın buradan gitmemiş. Şurada 14.43'ü görmüş ve tekrardan aşağı doğru gelmiş. Yani tekniğine baktığımız zaman şu anda 12.71'e kadar inme olanağı var. 12.71'de bir desteği var. 12.71'de bir desteği var. 12.71'de bir desteği var. Şimdi bu 12.71'deki desteği kır, burada güçlü bir desteği var. Oraya kadar da gelebilir. Şimdi baktığımız zaman önce indikatörlerle bakalım. 200 günlük ortalamaya bakalım. Bize ne gösterecek? Hacimlere bakalım ve MACD'ye bakalım. Yani şu anda temelinde hiçbir sıkıntı yok ama baktığınız zaman şu anda tekniğinde sıkıntı var. Bakın hepsinin 100 günlük ortalamanın ve 200 günlük ortalamanın altında duruyor. Yani bizim şurada 12.58'e kadar gelebilir. Yani Hatta 12.40 burada bakın bir dip, iki dip, iki dip görünüyor. 12.50'ye kadar inme olanağı var. Zaten şu an teknikte sat gösteriyor büyük ihtimal. Hem de güçlü sat gösteriyor. Şimdi biz nereye kadar elimize tutabiliriz Cemtaş'ı? İlerleyen zamanlar. Şu an 13.07'de kapattı. Cemtaş şuralara kadar gelebilir. 12.55'e kadar gelme olanağı var. Şu anda indikatörle baktığımda MACD'de sat gösteriyor. Bütün indikatörler sat gösteriyor. Biz bunu niye elimize tutacağız? Şimdi onu size söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle büyük bakalım. Büyük pencereden bakalım. En son ne zaman zirveyi görmüş? En son 18 lirayı görmüş. Ocak'ta, 28 Ocak'ta. Şurada bir daha görmüş. 17 lirayı görmüş. 19 Nisan'da. 19 Nisan'dan beri aşağı doğru çekiyorlar. Yani bunun büyük ihtimalle dönme yeri şurası. Şurada bir güçlü bir desteği var. 12.55'te güzel bir alıcılı. Buralardan dönme olanağı var. Ve en kötü senaryoda şurada bakın 11.10. 11.10'lara kadar da bu hisseyi çekebilirler. Arkadaşlar bu hisseyi 11.10'lara kadar çekebilirler. Ama siz yukarıdan yakalandıysanız, yani şuralardan yakalandıysanız 13.87 ve şurada 14.38'lerden yakalandıysanız maliyet düşürmede acele etmeyin. Şurayı görün. Yani şu dibi görmeniz lazım. 13 12.50'yi, 12.55'i görmeniz lazım. Cemtaş'ın temelinde hiçbir sıkıntı yok. Temeli çok sağlam. Kar yapan bir şirket, borcu olmayan bir şirket, büyüyen bir şirket. Her bilançoda karını arttıran bir şirket. Ama dediğim gibi şuradaki karlarını biraz daha, biraz daha yukarılara çekerse çok güzel yerlere gelecek Cemtaş. Baktığınız zaman şuradaki 93 milyonu mesela 100 milyon, 150 milyon, 200 milyon yaparsa çok güzel yerlere gelecek. Ama dediğim gibi tekniğinde sıkıntı var. Tekniği de buraları bekleyeceğiz arkadaşlar. Yani 12.50'ye kadar bekleyeceğiz. 12.50'den dönebilir. 12.50'den dönmedi mi? Şurada büyük bir alıcılı, dediğim gibi şurada bakın 12.50'den dönmezse şuralarda 11.30'lardan dönme olanağı var. Ama pes etmeyeceksiniz. Yani Cemtaş hissesinin şu anda teknikler her zaman işlemiyor. Her zaman işlemez. Temele de bakmak lazım. Yani ben 13 hisselerde hem tekniğe hem temele bakıyorum. Bazen temeller iyi çıkıyor, tekniği kötü çıkıyor. Bazen tekniği iyi çıkıyor, temeller kötü çıkıyor. Yani bu da spek hisse oluyor. Ama Cemtaş'ta bir sıkıntı yok. Cemtaş güzel. Dediğim gibi destek ve direnç bölgelerini bakarsanız o zaman siz de oralardan alma şansınız olur. Şimdi hemen diğer hisseme geçeyim arkadaşlar. Üçüncü hissemde Berkosan. Berkosan'a baktığım zaman çok eski bir yaptığım hisselerden yine bir türlü 9'lardaydı. Bir türlü onun üstüne atamamıştı. Onun üstüne attı. Şu anda olumlu görünüyor. Tekniğine de bakacağız ama ilk önce temeline bakalım. Temeline baktığım zaman Berkosan'ın çok güzel bir bilanço geldi. Bu bilançoları böyle devam ettirirse güzel yerlere gelecektir tabi. Şimdi baktığın zaman brüt kar marjı 14 milyondan 2,5 milyona niye düştü? Ona bakmak lazım. Şimdi bilançoda Stoklar diğer alacak. Giderleri ne göstermişler bunu? Evet. Giderleri biraz artmış. Yani bakın 3 milyon 800 bin. Yani 600 binden 3 milyon 800 bine çıkmış giderler. Yani bu giderler niye bu kadar çıkmış? Onu da bilmek lazım. Yani başka bir yerlere mi para aktarıyorlar? Şu an dönen nakitleri güzel. Nakitlere bakın yükseliyor bakın. 11 milyondan 12 milyona çıkarmış. Nakitleri her geçen bilançoyu yükseltiyor. Dönem varlığını yükseltiyor. Duran varlıklarını yükseltiyor. Yani şu anda Berkosan'da sıkıntı yok. Baktığınız zaman Berkosan'da duran varlık, dönem varlık sıkıntı yok. Baktığınız zaman şu anda fiili dolaşım biraz yüksek ama çok da yüksek değil. Ödenmiş sermayesi 15 milyon 600 çok güzel, 15 milyon. Ama dediğim gibi bu 2,5 milyon çok az. Yani en azından şu brüt karın hepsi gelmesi lazım. 15 milyonun gelmesi lazımdı. Şimdi baktığınız zaman brüt kar marjı %21'den %22'ye çıkarmış. Şurada bakın, şuradaki %37'ler çok iyiymiş. Geçen sene çok iyiymiş. Bu sene biraz düşmüş. Bakın FAVÖ'nü de düşürmüş. Yani dediğim gibi ve brüt kar, net kar marjı da aşağılara düşmüş. Yani brüt kar, net kar marjı %20'lerden %1'lere düşmüş. Yani çok kötü. Öz sermaye karlılığı şu anda sabit duruyor. Kaldıraç oranı yukarıda, cari oran aşağıda. Yani bu tekniğinde temelinde sıkıntı var. Şu anda temelinde sıkıntı var Berkosan'ın. Berkosan'ın bunları düzeltirse, karlılığa geçerse. Ama dediğim gibi burada karını şuradaki bunlar kafama takıldı. Yani stoklar değil de şurada giderler, peşin ödenmiş giderler diyor yani. 3 milyon 800 milyon biraz fazla. Zaten net karı 15 milyondan buralara düşmesinin sebebi bu. Onun için yani bunları şirket ayarlarsa çok güzel yerlere gelir. Hemen temeline geçelim Berkosan'ın. Yani benim bakın temelinde ne veriyor bize? Çünkü tekniği biraz sıkıntılı olsa da temeline bakalım. Evet. Şimdi Berkosan yalıtıma baktığımız zaman, tekniğine baktığımız zaman yani öyle bir şey yapmışlar ki arkadaşlar bakın. Kalp ritmi gibi. Yani buralarda hep direnç. Şuralar hep direnç. Bakın 10.47, 10.47'den hep dönmüş. 10.40'tan dönmüş. 10.40'tan dönmüş. Burada 10.45'ten, 10.50'den hep dönmüş. Şimdi burada zaten destek olarak şu altta 9.62 hep destek yapmış bu 9.62. Bakalım indikatörler bize ne söylüyor? İndikatörlerde ilk önce 100 günlük ortalama Ichimoku bulutunu açalım. İşlem hacmi MACD. Şimdi bakalım. Ichimoku bulutu bize uzun zamandır üstünde kalmış. Üstünde kalmış ama dediğim gibi şuradaki mavi çizgi biraz daha yukarılara çıkması lazım. Bakın ileride çok güzel 21 Eylül'e doğru güzel yeşil gösteriyor Ichimoku. Ve Ichimoku'nun üzerinde. Ichimoku'nun üzerinde kaldığı sürece sıkıntı yok. Mehdi'ye baktığımız zaman Mehdi de bize al diyor. Tekniklere zaten güçlü al veriyor arkadaşlar.
Berkosan. Metni bize al diyor. Bakın mavi şeyi kesmiş. Hacimleri güzel. Hacimleri güzel. Ichimoku'nun da üstünde. Bakın bulutumuzun üstünde. Yani indikatörlerimiz hepsi bize al gösteriyor. Baktığınız zaman burada 20 günlük ortalamanın üstünde, 200 günlük ortalamanın üstünde, hepsinin üstünde görünüyor şu anda. Yani şurada bir desteği var. 10.06'ya kadar sıkıntı yok. Yani 10.06'dan aşağısı sıkıntı olabilir. Ama dediğim gibi burada hep destek yapmış. 9.78'lerden hep dönmüş. Burada 9.60'lardan dönmüş. Yani hisse hep toplanmış arkadaşlar. Ufak ufak toplanıyor. Ben Berkosan'la ilerleyen zamanlarda eğer sabır ederseniz çok güzel yerlere geleceğini düşünüyorum Berkosan'ın da. Hemen diğer hisseme geçelim arkadaşlar. Fazla uzatmadan çünkü çok uzattık. Temapol. Şimdi Temapol de benim yaptığım hisselerden bir tanesi arkadaşlar. O da ufak ufak topluyor kendini. Ufak ufak topluyor. İleride çok da güzel yerlere gelecek hisse diye ben bunu da yapmak istedim. Şimdi Temapol'ü ben en son Ocak ayında yapmıştım. Ve benim ilgimi çeken olaylar oldu. Ama şu anda baktığın zaman tekniğinde çok da iyi görünmüyor. Büyüme altta 6, borçluluk altta 2, karlılık hiç yok. Yani bu karlılığa zaten geçerse çok güzel yerlere gelecek. Bilançosuna baktığım zaman giderlere bir bakacağım. Giderler çok mu acaba? Evet, giderler biraz yükselmiş. Nakitleri de azalmış. Evet, nakitlere bakın 12 milyondan 6 milyona düşmüş. Ama dönem varlıkları yükselişte 110 milyondan 116 milyona. Duran varlıkları da 50 milyondan biraz daha düşmüş. Evet, duran varlıkları düşmüş. Bakalım hemen burada. Şimdi baktığımız zaman brüt kar marjı %30'dan bakın nereye kadar? %20'ye kadar düşmüş. FAVÖ %24'ten %15'lere düşmüş. Net kar marjı %8'den %6'lara düşmüş. Yani burada kötü görünüyor. Bir tek cari oran yukarı çıkmış. Kaldıraçını aşağı indirmiş. Güzelliği burada, evet çok güzelliği. Şurada Temapol'ün öz sermaye karlılığını %25'ten %35'e çıkarmış. Yani bu güzel. Temapol'ün ilerleyen, yani sabreden arkadaşlarımız ilerleyen zamanlarda çok güzel seviyeleri geleceğini gösteriyor. Şimdi hemen tekniğine de bakalım Temapol'ün. Teknik bize ne diyor? Temapol'de tekniğine baktığımız zaman temeli güzel görünüyor arkadaşlar. Ama tekniğine de bakalım. Şimdi teknikte bize ne diyor? İndikatörlerde al gösteriyor. Birinde al veriyor. Hareketli ortalamaya baktı. EMA'ya baktığında 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük EMA'ların hepsinin altında. Şu anda şu 14.70'in üstüne çıkması lazım. Bize olumlu olması için. Yani 14.70 100 günlük ortalamanın üstüne çıkması lazım.
100 günlük ortalamadan sonra burada 200 günlük ortalaması var. Yani baktığınız zaman 14, 15, 14.95, yani buralarda şuraları geçtikten sonra alabiliriz hisseyi. Yani 14.70'i geçtikten sonra buralarda da alınabilir. Ama yine aşağı gelebilir dediğim gibi. Ama en güvenilir nokta 14.95. 14.95'ten sonrası zaten yukarılara doğru gidecektir. Yani ilk hedefi 16 lira olacaktır. Sonraki hedefi burada. Sonraki hedefi zaten biliyorsunuz en son Temapol 24'lerden gelmişti. Sonraki hedefi 19 liraya kadar gidecek. Yani şimdi ben Temapol'de dediğim gibi hareketli ortalamalar biraz burada 14.95'i geçmesi lazım. Diğer indikatörlere bakalım. Onlar bize ne gösteriyor? Hemen Ichimoku bulutunu açalım. İşlem hacmi MACD'ye bakalım. Şimdi bunlar da bize MACD bize şu anda kafayı kaldırın bakın al diye sinyali vermiş. MACD'de al vermiş. Hacimler güzel. Ama Ichimoku bulutu dediğim gibi bakın burada 15 liranın üstüne çıkması lazım. Onu gösteriyor. 15-10. Yani Ichimoku bulutu biraz bize kırmızı. Ichimoku'nun altında kalmış. Yani Ichimoku bulutunun içinde ama en azından Ichimoku'yu altına alması lazım. Yani bazı hisseler arkadaşlar tabii ki tekniği kötü olabilir ama hisseler gider. Ben de Temapol'ü beğendiğim hisse için ileride çok güzel yerlere gelecek düşündüğüm hisse. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Alıp kendiniz değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, herkese bol kazançlar diliyorum. Bu akşam inşallah canlı yayın yapacağız. Herkese canlı yayınıma bekliyorum. Bütün dostlarımı, bütün abonelerimi canlı yayınıma bekliyorum. İnşallah bugün saat 10 gibi canlı yayın yapacağız. Bugün cumartesi olduğu için 10 gibi canlı yayın yapacağız. Bir iki saat canlı yayında kalabiliriz. Herkesi bekliyorum arkadaşlar. Abone olmayı, kanalıma destek olmayı hepinizden bekliyorum. Herkese bol kazançlar. İyi akşamlar.